Son antrenman size açtığımız. Yarın bir antrenmanımız var. Sonra bir maçımız var. Bu da güzel geçiyor. Sizin için de bizim için de. İyi bir kamp oldu. Ve son maçı oynayıp bitireceğiz. İstanbul'a döneceğiz. Şampiyonlar Ligi ön eleme ilk maçı için burada güzel bir hazırlık dönemi geçiyor. Dün de bir maç oynadık. O yüzden genel olarak güzel geçen, sonunda inşallah güzel bir maçta bitireceğiz. Sildi pazartesi Icardi ile ilgili tabii ki tam olarak bize net bir bilgi gelecek. Yani pazartesi geliyor diye tam bir açıklamam olmadı aslında ama pazartesi dedim, orada kesildi şeyde. Belki öyle algılandı. O yüzden onu da düzeltmek gerekiyor. Yani pazartesi günü tabii ki tam olarak haber ne zaman geleceğiyle ilgili bir bize haber ulaşacaktır ama bu bir süreç de alabilir. Yani o yüzden önümüzdeki hafta daha net bir şekilde bu belli olacak. Daha önce de söyledim. Yani bir problem, ailevi problem yaşadı ve onunla ilgili önümüzdeki hafta zaten net bir şekilde süre belli olabilir. İnşallah tabii ki ben hep onu söylüyorum. Yani en kısa zamanda gelip burada takımda olması ama bazen bu tür sebepler, ailevi sebepler bunun önüne geçiyor. Önemli olan da onun buraya en doğru, en zinde şekilde gelmesi. Ya çalışmalarımız tabii ki devam ediyor, hiç durmuyor. Burada kendi içimizdeki özellikle yani burada hep Icardi'ye odaklandık daha önce. Hep Rashica'yı bahsettik, yine Rashica ile ilgili şeyimiz devam ediyor. Onun yanında yine iki tane hem Halil hem Angelino bizim için yine takıma önemli destek verecekler. Onlar kadromuzda. Dün Angelino'yu da bir bölümde oynattık. Son maçta da yine oynatıp onu da en hazır hale getireceğiz. Halil'le ilgili de aynı şekilde geldikten sonra net bir şekilde onun durumunu göreceğiz. Onun yanında tabii ki transfer planlarımız sürüyor. Bununla ilgili Erdem Bey'in yoğun bir çalışması var. O da büyük ihtimalle yarın burada olacak tekrar. Onunla oturup net bir şekilde yine tekrar konuşacağız. Ama burada bir çalışma sürüyor. Biz çalışmamızı sürdürüyoruz. Bizden teknik olarak ne isteniyorsa onu bildiriyoruz. Erdem Bey'in çalışmaları. Yani tabii ki şu anda hemen yani yarın gelecek diye söyleyebileceğimiz bir oyuncu yok ama zaten yani kadromuz da bu anlamda yani elimizdeki oyunculardan çok fazla bir şey kaybetmedik. Sadece elimizdeki kadroyu en iyi oyuncularla güçlendirmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki haftalarda da yani yine transferleri tamamlayacağız. Çok uzun bir süre Yani burada da sabırlı olmak gerekiyor. Bir sabır gereken, yani bu sene özellikle ekstra bir sabır gerekiyor. Yani sadece Avrupa değil, yani Suudi Arabistan pazarının da hep onun altını çiziyoruz, tekrar çizeceğim. Yani şu andaki durum, yani oyuncular orayı bekliyor, başka ülkeleri bekliyor. Bazısı kendi oynadığı ligde kalmak istiyor, oradan teklifler bekliyor. Transfer süreci aslında çok erken. Şu an tam başındayız diyebiliriz. Takımlar yeni toplandı, yeni antrenmanlara başladı. O yüzden birçok seçenek bizim için çıkacak. Burada sabırlı olup yine elimizdeki güçlü kadroyla Avrupa Şampiyonlar Ligi ön elemelerini geçirip burada en iyi şekilde hazır olacağız. Hazır durumda olduğumuzda oyuncularımız da psikolojik olarak buna hazır olduğunu hazırlık maçlarında da görüyoruz. Sadece bunu devam ettireceğiz. Yani tabii ki oyuncular, yani isim olarak çok üzerinden gitmek istemiyorum ama yani biz kadromuzu zenginleştirmek istiyoruz. Kadromuza katkı sağlayacak oyuncular bulmak istiyoruz. İnşallah bu en kısa zamanda olacak. Yani dediğim gibi elimizdeki oyuncular da iyi durumda, onlara güveniyoruz. Onlarla birlikte bu yolda iyi işler yapacağımızı biliyoruz ama yine de kadromuzu güçlendirecek. Bu sene Avrupa var, lig var. Daha iyi bir kadro oluşturmaya çalışacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.